Solana, SOL, coin nedir? Solana, SOL, nasıl alınır? Solana, SOL, ne kadar? Son dönemde kendinden oldukça söz ettiren Solana, SOL, coin'in ne olduğunu ve nasıl çalıştığını yazıda göreceğiz. Solana, SOL, misyonu, tüm yüksek büyüme oranlarına sahip ve yüksek frekanslı blok zinciri uygulamalarını desteklemek ve dünyanın finansal sistemlerini demokratikleştirmek olan bir platformdur. Yapılan açıklamalara göre Solana kullanıcılarına şu özellikleri vaat ediyor. Ölçeklenebilirlik. Solana, blok sürelerini 400 milisaniye olarak korurken saniyede 50.000'den fazla işlemi destekleyebilir. Merkeziyetsizleştirme. Solana Turbine blok yayılma protokolünün kullanılmasıyla platform, yüksek performanslı ve ölçeklenebilir kalırken binlerce node'u destekleyebilir. Pahalı olmayan uygulama. Ağdaki işlem maliyetlerinin 1 milyon işlem için 10 Amerika Birleşik Devletleri dolarına mal olduğu tahmin ediliyor. Bunların yanı sıra SOL, Solana platformunun kendi kripto para birimidir ve çeşitli durumlarda kullanılabilir. Örneğin, SOL tokenları staking işlemlerinde kullanılabilmektedir. Böylece kullanıcılar bir yandan staking ödülleri kazanırken bir yandan da platformda söz sahibi olmaktadır. Diğer yandan kullanıcılar, ağdaki basit token işlemleri ve akıllı sözleşme yürütmeleri için ödeme yapmak için SOL tokenini kullanabilir. Buna ek olarak gelecekte SOL tokenlarının yönetişim tokeni olarak da kullanabileceği düşünülüyor. Ayrıca Solana, token sahiplerini işlemleri doğrulamaya teşvik eden delege edilmiş bir Proof of Stake fikir birliği algoritması kullanıyor. Yapılan açıklamalara göre Solana'nın güvenlik tasarımının bir parçası olarak, tüm ücretler SOL olarak ödenecek ve yakılarak toplam arz azalacak. SOL tedarikine yönelik bu deflasyonist mekanizma, daha fazla token sahibini staking'e teşvik edecek ve bu da ağ güvenliğinin artmasını sağlayacak. Solana kendisini, hızlı, güvenli ve sansüre dirençli bir blok zinciri olarak tanımlamaktadır. Yapılan açıklamalara göre küresel olarak Solana'nın benimsenmesi için gereken açık altyapı da böylece sağlanmış oluyor.